Selamun aleyküm arkadaşlar. İsveç'ten Halmstad, Helsingborg arasında Laholm diye bir yerdeyim. Şöyle yol kenarında yatıyorum. Benzinliğin girişinde. Malum yılbaşından ilk haftası ayın 5 ile 6'ya bağlayan gece bunların bayramları vardı. Ben de perşembe gününden öğlende boşa çıktım. Dün bana adres geldi ama malum ben yükü beğenmedim. 2.90 genişti. Biraz sıkıntılı, çençefeşli işler. Benim gibi yaşlı adamların işi değil. Dedim sıramı savuyorum, benden sonraki yüklesin. Ben dedim beklerim, sıkıntı yok. Başka bir yük bak. Bugün salı oldu. Yaklaşık öğlen saatleri. Daha henüz bir adres gelmedi, bakıyoruz. Hayırlısıyla, acelem de yok gerçi. Güzel bir yük denk gelirse istikamet Türkiye olacak. Cirç'te K'dayım. K Cirç'te mi diyorlar? Cirç'te K mı? Karşılıklı. Bu Rastat mıdır nedir? Laholm'a gitmeden. Hemen buradayım. <clears throat> Şöyle size göstereyim. Benzinlik şu şekil böyle. Hemen karşıda da var. Aynı Cirç'te K. Oraya geçecektim. Oranın parkı vardı. Burada da arabalar duruyor. Yani 2-4 tane araba duruyor. Şu benzinliğin kenarında da yer var. Pompaları gelmeden orada da araba durabiliyor. Baktım arkamda küçük araba parkı var. Tuvalet falan var orada. Hatta yemek yeme yeri de var. Güzel böyle. Malum yemeğimi yapıyorum. Yağmur yağdığı zaman koşuyorum oraya gidiyorum. Burası bana daha cazip geldi. O yüzden burada kaldım. Hayırlısı bakalım. Ayın 13'ünde de vizem bitiyor. İnşallah bakayım. Gittikten sonra biraz mola veririm. Zaten EYT falan ayağa, emeklilik dilekçesi vereceğiz vesaire vesaire. Biraz bu servis gittikten sonra geri dönmek uzun zaman alır. 1-2 ayımı alır. Biraz ara vereceğim. Sonrasına bakarız. Allah kerimdir. Hadi kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.